Evet sevgili takipçilerim, bugün sizinle birlikte Şanlıurfa'nın meşhur şekerli peynirli ekmeğini yapacağız. Ama tabii ki ben evde yapmayacağım. Sadece iç malzemesini hazırlayacağız. Sonra fırına yollayacağız. Pişirilecek. Ben size o aşamaları da göstereceğim. Sonra ben böyle kişi başı birer taneden peynir hesap ettim. Koydum. Şimdi ben bunları önce ezeceğim. Önce peynirimizi şöyle güzelce bir ufalayacağız. Taze peynir olduğu zaman bizim Urfa'da çıktığında özellikle yaprak sarması, peynirli helva yaparlar. Bağlara giderler. Ya da böyle taze peynirle hemen şekerli ekmek yaparlar. Şekerlisini böyle tatlı niyetine. Geçen gün söylemiştim size, biz peyniri salamura tuzlu yapıp kış için hazırlık yapıyoruz. İşte baharda yemeğe, kışta yemeğe. Sonra peyniri de böyle. Bunu Antep'te içine taze fıstık da, yani taze fıstık demeyeyim de tuzsuz fıstık çekerler, fıstıklı yaparlar. Peynire fıstık atarlar. Ama biz Urfa'da sade yapıyoruz. Bir tane yumurta kıracağım ortasına. Yumurtamı önceden yıkadım, koydum buraya. Şimdi bunu da karıştıracağım. Bu da peynirin düşmemesini, ekmeğin içine iyice yapışmasını sağlayacak. Şimdi buna şekerini atacağız. Buna tahmini 2 bardak şeker gider. Şöyle bir karıştırayım. Takipçilerim, şimdi sağ olsun fırıncılarım, arkadaşlarım bunları bize yapıyorlar. Siz de görüyorsunuz. Bunlar fırına pişmeye gidecek.
No, bu kabarır. İçini normal bırak.
Ustamız da şimdi fırına atıyor gördüğünüz gibi.
Bir de hava yap, ya hava yap. Hava hava hava.
Gördüğünüz gibi böyle kızardı, Güzel.
Oğlum al git. Al git. Oğlum yoğun yapın. Al bak görüyorsun zaten. Aman ha kayboluyor bak sana söyleyeyim. Kaç lira? Kaç lira abi? 2. Al sana poşet git baba. Al. Al kurban olayım. Abi ne vardı? 1 2 1 liradan. Bak.